Selam bahis severler, Tahmin Store kanalına hoş geldiniz. Ben İlhan Kavut. Bugün 15 Ağustos Pazartesi maçlarından bahsedeceğim. Toplamda 10 tane maç çıkarttım sizlere. Gerçi çıkarttık demeliyim. 5 tane maçı da İrfantino'dan aldık. İrfantino da kanalımızın diğer yazarı, diğer tahmincisi. 5 maç benden, 5 maç İrfantino'dan. Bugün 10 tane maç sizlere aktaracağım. Hemen ilk maçımıza geçelim. Ama önce kanala abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Emek verip video çekiyoruz. Sizlerden de yorum alırsak, beğeni alırsak çok hoşumuza gidiyor. Çok beğeniyoruz arkadaşlar. İlk maçım Finlandiya Ligi'nden HIFK Seinäjoki maçı. Söylemesi de çok zor. Seinäjoki olarak söyleniyor. 2.5 üst önereceğim arkadaşlar ben size burada. Genelde bu lige çok bulaşmıyorum. Ben oynamıyorum ama pazartesi günü olduğu için mecbur kalıyoruz, oynuyoruz. Burada deplasman takımını ben tanıyorum. Genelde bazen oynuyorum. Üst oynuyorum, var oynuyorum. Deplasman takımı açık futbol oynuyor bu aralar. Lillestrøm'dan 5-2 mağlubiyete dönmüştü. HIF takımı da kendi evinde 2 tane, 3 tane, 5 tane yiyor genelde. Çok kötü oynuyor kendi evinde ve ligin sonuncu sırasında. 33 tane de gol yemiş arkadaşlar. Ben SJK diyelim. Deplasmanda gol atacağını düşünüyorum. HIF de kendi evinde gol bulacaktır ve maç üste gidecektir. Üst olarak size öneriyorum arkadaşlar. İkinci maçım arkadaşlar Konyaspor Başakşehir. Kendi ligimizden maç seçtim. Bu maça da var olarak önereceğim. Maçın gollü geçeceğini düşünüyorum biraz. Çünkü Başakşehir gollü maçlar oynuyor. Breidablik'i eledi 3 gol atarak 2 maçta da. Geçen hafta Kasımpaşa'da 4 gol atmıştı. Konyaspor'da kendi evinde Vaduz'da 4-2 yenildi 4-2'ye. Ben Başakşehir'in gol atacağını düşünüyorum ama Konyaspor da biraz ligden elendiği için biraz hırs yapacaktır bu maçta. İntikam, geçen hafta o yenilmenin şeyini bu maçta çıkartacaktır. Başakşehir'e gol atacaktır. O yüzden karşılıklı gol var öneriyorum. Oran 1.57. Aklınıza yatarsa böyle değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer maçım İtalya Ligi'nden Hellas Verona Napoli maçı. Bu maçı da üst önereceğim. Çünkü geçen senelerden de Verona golcü takımdı. Deplasmanda olsun içeride olsun gollü maçlar çıkarttı. Kendi evinde Juventus'a, Napoli'ye, Inter'de, Roma'ya hepsine gol atabilecek bir potansiyelde. Napoli de bu maçta açık oynayıp gole gidecektir. Kendi başına da üst yapabilir. O yüzden üst öneriyorum. Oran 1.56. Oynamaya değer. Pazartesi maçlarında başka bültende güzel maç yok. Bu maçı değerlendirebilirsiniz. Daha ligin ilk haftası. İtalya Ligi'ne bulaşmamıştık ama bu maça mecbur kaldık. Oynuyoruz. 1.56 oranı var. Üst oranı gayet iyi. Üst oynamak mantıklı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü maçım yine İtalya'dan Juventus Sassuolo maçı. Sassuolo'dan bahsedeyim. Sassuolo Juventus'un kardeş takımı gibi bir şeydir. Neredeyse her sene Juventus'a fazla zorlamadan maçları verir. Juventus kendi evinde hep Sassuolo'ya karşı maçlarını kazanmıştır. Sassuolo da gol buluyor ama işte biraz kardeş takım hesabı yapıyorlar. Ben burada size ideal olarak var önereceğim. Oran 1.52. Hatta ben ilk golü Sassuolo'dan bekliyorum. İkinci yarıda Juventus'un maçı çevirmesini bekliyorum. Yani 2'den 1 bu maçı bir deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Eskiden olsa 3 lira 5 lira atın derdim ama şimdi 10 lira atmak zorundayız mecburen. İsteyenler bir 10 lira deneyebilir 2'den 1'e. İtalya Ligi zaten şike ligi. Juventus da şike takımıdır. Bu maçı da 2'den 1 bir çıkartabilirler. Var oynamak daha mantıklı. 1.52 bu güzel bir oran, güzel bir tercih olur ama isteyenler dediğim gibi 2'den 1 bu maçı deneyebilir arkadaşlar. 5. maçım arkadaşlar İspanya Ligi'nden Real Betis Elche. Bu hafta İspanya Ligi yeni başladı. İlk haftası. İspanya Ligi'ne bu hafta dokunmamıştık ama pazartesi olduğu için yine mecbur kaldık mecburen. Bülten kısıtlı. Betis'in oranı düşük. 1.28 oran vermişler. Elche biraz kısır takımdır. Yani çok gol yemeyi sevmez. Maçı beraberliğe bağlamaya çalışır. Real Betis deplasmanda korkarak oynayacak tabii. Defansta geri çekilecek. Real Betis kazanır ama 2-0 kazanabilir veya 2-1 kazanabilir. Sürpriz bir sonuç 1-1 çıkabilir. Yani maç 2-3 gol barajında geçecek diye düşünüyorum arkadaşlar. 2-3 gol oranı 1.81. Bunu değerlendirebilirsiniz. Aklınıza yatarsa oynayabilirsiniz. Ben 2-3 gol önereceğim burada sizlere. Evet arkadaşlar, diğer maçım yine İspanya Ligi'nden. Atletik Bilbao Mallorca maçı. Bu İrfan Tino'nun maçı arkadaşlar. Gerçi benim de aynı tercihim var. İkimiz de bu maça 1 demişiz. Atletico Madrid kendi evinde, Atletico Bilbao pardon. Atletico Bilbao kendi evinde iyi oynar. Mallorca'da deplasmanda da o kadar etkili bir takım değil. Zaten ligin ilk haftası olduğu için bence Atletico Bilbao burada 2-0 veya 3-0 bu maçı kazanabilir. Oranı 1.42, denemeye değer, ideal, güzel bir oran. 1.42'den 1 oynayabilirsiniz. İsteyenler sürpriz olarak ilk yarı 1'de değerlendirebilir ama maçın bir oranı 1.42 değerli bir oran, deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer maçım İsveç Ligi'nden Göteborg Hammarby maçı. Bu İrfan Tino'nun maçı bunlar. Bu söylediğim son 5 İrfan Tino'nun maçı olacak. Bu da İrfan Tino'nun maçı. Bu maçta da sizlere var olarak önermiş. Ben takip etmiyorum bu maçları, oynamıyorum. O genelde bu ligleri çok oynar. Göteborg zaten ligin iyi takımı. Ben bunu biliyorum. İyi takımlarından. Hammarby de deplasmanda golcü bir takım aslında. Var önermiş sizlere. Hammarby favori gösterilmiş ama Göteborg evinde daha iyi oynar. Var olarak var oynamak mantıklı. 1.47 oranı var arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, diğer maçımız Getafe Atletico Madrid. Yine İrfan Tino'nun maçı. Burada sizlere direkt 2 önermiş Atletico Madrid'i. Oranı 1.76. Güzel bir oran var. Lige Atletico Madrid kazanarak başlamak isteyecektir. Getafe iyi başlayamayabilir. Getafe zor deplasman ama kendisi 2 önermiş. Ben de burada Atletico Madrid'i geçen seneden tanıdığım için size handikap 0 olarak öneriyorum. Ben de kazanacağını düşünüyorum aslında Atletico Madrid'in. Handikap 0 oranı 3.10. Böyle de sürpriz kuponlara değerlendirebilirsiniz 3.10 oranı. Direkt kazanır orada 1.76. İsteyenler direkt kazanır oynayabilir.
İsteyenler de handikap 0 olarak oynayabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer maçımız Hollanda 2. Liginden Utrecht Heracles maçı. Heracles bu lige yeni düştü. Bu da İrfan Tino'nun maçı bu arada. Burada Heracles'e 2 vermiş. 1.53 orandan. Heracles bu lige biraz ağır gelecek galiba. Geçen hafta ben Heracles'i 1 önermiştim sizlere. Ado Den Haag maçında kendi evinde Ado Den Haag'a 4 tane attı. Bu hafta da yine hızlı başlayacaktır. Zaten Utrecht dengesiz takım. Bir anda 2 tane 3 tane yiyebilir. Burada Heracles'e 2 vermiş. Ben de kendisine katılıyorum. Artı bir de maçın üst olacağını da düşünüyorum. Ben de size 2 ve üst öneriyorum. Onun oranı da 2.06. Bunu da sürpriz kuponlarda deneyebilirsiniz veya sistem kuponlarında. Ama maçın ideal tercihi 2 olacaktır. Maçı Heracles kazanabilir. 1.53 oran veya 2.06 oran 2 ve üstü de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İrfan Tino'nun ve bizim kanalımızın son maçı, bugünün son maçı Kasımpaşa Fener. Fener'e direkt 2 vermiş. Ben de 2 olacağını düşünüyorum. Kasımpaşa zaten lige iyi başlayamadı. Geçen hafta Başakşehir'den 4-7. Daha birkaç haftası var Kasımpaşa'nın toparlanması için. Geçen sene de böyle başlamıştı aslında. Ligin ikinci yarısında biraz toparlandı. Fener Slovacko ile deplasmanda 1-1 berabere kaldı. Güzel oynuyor aslında Fenerbahçe. İyi oynuyor ama biraz taktiksel hatalar yapıyorlar. Arda Güler'e oyun almıyor. Arda Güler çok güzel oynuyor bence. Maçları ikinci yarı oyun alıyor. Maçı çeviriyor. Çocuğa 10 numara formayı veriyor. Oyunu almıyor. Biraz saçmalık oluyor burada. Ben bu deplasmanda ben de kazanacağını düşünüyorum. Fener'e 2 veriyoruz. Oran 1.84. Yani güzel bir oran. Normalde bence bu kadar verilmemesi lazımdı. En fazla 1.65 verilmesi lazımdı. Biraz fazla verilmiş. Göz korkutmak için oranı yükseltmişler. Burada Fener'in ben güzel galibiyet, rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum ben de. İrfan Tino da 2 önermiş. İkimiz de 2 öneriyoruz. Oynamak isteyenler böyle değerlendirebilir arkadaşlar. Bir de sizlere kupon önereceğim arkadaşlar bugün. 3 maçlı bir kupon önereceğim ama isteyenler 2 maçı düşürebilir. Garanticiler 2 maça gidebilir. İlk maçım arkadaşlar Konyaspor Başakşehir karşılıklı gol var olacak. Ben Konya'nın gol atacağını düşünüyorum. Bu maçta boş geçmeyecektir. Başakşehir de yine kötü oynayan Konya'ya golü bulacaktır. Karşılıklı gol var oranı 1.57. İkinci maçımda Juventus Sassuolo. Bu maç biraz kardeş takım olayı. Önce Sassuolo sonra Juventus öne geçer falan. Karşılıklı gol var oranı 1.52. Bu iki maçı oynayabilirsiniz. Oranı 2.39 yapıyor. Üçüncü maç olarak da Hellas Verona Napoli maçını üst oynayabilirsiniz arkadaşlar. Üçünü kupon yapabilirsiniz. 3.72. Dediğim gibi isteyenler 2 maç, isteyenler 3 maç olarak oynayabilir. 3 maç oynarsanız 3.72 oran var arkadaşlar. Bunu böyle değerlendirmek isterseniz, şansıma ortak olmak isterseniz böyle oynayabilirsiniz veya diğer tercihlerden kendiniz kupon yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Pazartesi maçlarını değerlendirdik. Kendinize iyi bakın. Umarım kuponlarınızda başarı sağlarsanız kuponlarınız gelir. Yazdığınız gibi gelsin. Herkese bol şans. İyi günler arkadaşlar.